Ey sahibi Miraç!
Kurmuştu karanlık saltanatını zamana ve mekana.
Ahu efkan eden insan değildi sadece. İşlemişti zulmet, taşa ve toprağa. Taştan yontulmuş bir ilah, kilden yapılmış bir ilah. Sözde yol gösteriyordu insanlara. Vesile-i Allah. Güneşe hasret yeryüzü ve gökyüzü, ruhlar dipsiz bir girdapta. İyilik adına açan çiçekler ölür, ölür cehalet bataklığında. Hayatlar iki dudak arası, canlar alınır, satılır yok pahası. Güç, kudret, mülkiyet esas olmuş, sapkınlıksa çabası. Nasıl da süslemişti şeytan yaptıklarını, misk diye sürdüklerini, başlara tac idi tapılan ve tek sevdikleri. Yetişti imdada inayeti ilahi, merhametlilerin en merhametlisi. Gönderdi varlığın sebebini ve asırlar boyu bekleneni. Ey sahibi Miraç! Seninle her şey manaya erdi. Vesile-i rahmet, efendiler efendisi. Doğduğun gün ve yer karanlığın merkeziydi. Nasıl da nura erdi. Seni bekleyen sadece insanlar değildi. Başıyla, toprağıyla beklerdi seni. Gökte uçan, yerde emekleyen. Sadece yer ehli değildi sevinen. Gök ehli de bayram eden.
Ey Hatem-i Nur, hasretten kavrulan gönüllere sürur, süregelen çağlar boyu müjdelenen, yolundur insanlığa huzur. Yıkıldı putlar bir bir tahtadan, taştan. Eller çekildi lattan, menattan. Gözler yerde, sesler titrek. Başlar yerde mahcubiyetten. Telafisi zor yıllardı mazi. Nurundan yudumlayanın hedefiydi ati. Davandı artık davaları. Sahabendi insanlığın rehberleri. Tecelli eden Allah'dı hallerinde, tavırlarında. Gerek yoktu çok şey anlatmaya. Durunca namaza. Değişirdi zaman ve mekan. Değişirdi herkes. Dahil olunca halkaya. Ey sahibi Miraç! Çekmediğin cefa, kalmadı görmediğin eza. Yetişti gökler ötesinden tesellim ve yükseldin miraca. Nasıl da seni selamladı gök ehli. Müjde oldun her birine. Sendin hepsinin en çok sevileni ve en çok bekleneni. O kutlu yolculukta rehberindi Hazreti Cebrail vezirin. Her kat semada bir nebi, bekleyenin. Adım adım huzura yaklaştın. Sadece senin yerin, ne zaman ne mekan. Sadece sen ve o. Vuslatıydı iki sevgilinin, sana nasipti o. Ey sahibi Miraç ve Hatem Nur, İnsanlık sana muhtaç. Ne olur, cennet ve nimetleri serilmişken ayaklarının altına, derdin yine dönmek olmuştur. Nefsi, nefsi denilen mekanın efendisi, alem derbeder olmuş, bekler o hayat bahşeden nefesi. Sonsuz nurundan bir damla nursun. Ne olur, her asrın bekleneni.